Arkadaşlar video başlamadan önce sizlere şunu söylemek istiyorum. Bu tarz roleplay videolarına gerçekten aşırı fazla emek veriyoruz. Çok fazla uğraşıyoruz. Gerçekten bu videoları yapması çok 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 zamanımızı alıyor. Yani artık dilim damağım kurudu şu anda, zor konuşuyorum. Gerçekten çok uğraşıyoruz. Bu yüzden emeğimin karşılığı olarak lütfen kanala abone olmayı, bir de like atmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Çok küçük bir karşılık. Bu kadar uğraşıyoruz. Lütfen arkadaşlar ne olursunuz bunları yapın. Gerçekten çok yoruluyoruz. Günümüzden en az dört beş saat, hatta daha da fazla ayırıyoruz arkadaşlar. Lütfen yani bu küçük şeyleri yapmayı hor görmezsiniz, esirgemezsiniz. Çok sevinirim arkadaşlar dediğim gibi. Her neyse daha fazla lafı uzatmıyorum. Şimdi videoya geçelim. İyi seyirler. Satılık ev, satılık ev, evimi satıyorum, evimi satıyorum. Çok ucuz, çok iyi fiyatlı ev satıyorum. Buyurun gelin, buyurun gelin. Çok uygun, çok güzel, temiz ev. Bakın tertemiz. Aslında evimi satmamın sebebi evimde değişik şeyler olduğunu düşünmem. Yani evde lanet mi var bilmiyorum ama evimde gerçekten tuhaf şeyler olduğunu hissediyorum. Her neyse, umarım bir müşteri bulabilirim ya. Ah, ah biri geldi. Ah merhaba, merhaba, merhaba.
Merhaba kardeşim, evi kaçtan veriyorsun?
Evi kaçtan veriyorum? E, müşteri misiniz?
Evet evet, bakıyorum eve öyle gez, geziyordum da seni gördüm.
Ha. Bakın şimdi hemen size şöyle bir şey söyleyeyim. Ev zaten temizdir biliyorsunuz, zaten fark etmişsinizdir dış görünüşünden. Çok temiz bir evim var. Gayet iyi bir ev ve çok ucuz, uygun fiyatlı. Öğrenmek ister misiniz?
Kaça veriyorsun, kaça onu söyle. Sekiz.
Tam tamına bir milyon dolara veriyorum. Gerçekten uygun fiyatlı.
Pes doğrusu benden bu kadar, ben gidiyorum.
Hayır hayır, nereye gidiyorsunuz? Ya hayır ya, ilk müşterim de kaçtı ya. Of, bu içinde değişik şeyler olduğunu düşündüm, evi asla satamayacağım. Her neyse gitti o adam da, ben de gideyim evimde oturayım bari. Of ya. Ya gerçekten bu evi çok seviyorum aslında. Evim çok güzel. Benim babaannemden bana emanet ama maalesef satmak zorundayım. Çünkü gerçekten bu evde bir şeyler olduğunu hissediyorum ya. Bak mesela burada dolabı açıyorum. Dolabın içinde ben burada mesela iki tane kola var dedim. Bugün bakıyorum bir tane kola var. Bu nereye gidiyor bu kolalar ya? Nereye gidiyor bu yemekler? Ben her zaman evden bir şey eksildiğini hissediyorum. Bir şeyler olduğunu hissediyorum ya. Zaten evden değişik sesler de geliyor. Bak nerede benim muzlarım vardı? Muzum nerede ya? Muzum nereye gitti ya? Nereye gitti benim muzum? Ben muz yiyecek. Ha ha buradaymış, muz buradaymış. Tamam tamam. Neyse dolabı kapatayım da işte ya değişik değişik olaylar oluyor. Her neyse. Bu evde gerçekten lanetli şeyler olduğunu düşünüyorum. Böyle bir şey mümkün olamaz ya. Bu ne ya? Ah, ah o neydi lan? Bir şey gördüm. Bir saniye bir saniye. O neydi ya? Bir fare miydi? Galiba bir fare gördüm. Bir saniye bir saniye. Çok heyecanlandım. Çok heyecanlandım. İçeriye gireyim bakayım. Nerede ya? Nereye gitti? Abi fare gördüm. Fareyi de kaçırdım ya. Farelerden de çok korkarım. Çok tiksinirim. Nereye gitti bu fare? Fare. Bir fare nasıl bu kadar hızlı kaçabilir ya? Yoksa yoksa bir örümcek miydi? Örümceklerden çok korkarım. Örümceklerden çok korkarım ya. Nasıl halledeceğim onu ya? Allah Allah. Umarım evde böcekler vesaire yoktur. Gerçekten çok korkmaya başladım şu anda. Neyse bizim avcı Necdettin abi bir arayayım bakayım, bir sorayım ya. Acaba bu işlerle ilgilenir mi? O gerçek bir avcı ama böceklerle falan da avlıyordur herhalde ya. Bir sorayım bakayım şöyle. Numarası neredeydi bunun? Tamamdır, buldum. Necdettin abi. Necdettin abi. Aha çalıyor çalıyor çalıyor. Aha işte abi abi selam.
Alo efendim, ne oldu kardeşim?
Abi ben sana şey soracaktım. Sen şu avcı Necdettin'sin değil mi abi?
Aynen kardeşim, aynen ta kendisi.
Abi şimdi benim küçük bir işim var abi. Avcısın sen, hayvan avlıyorsun. Büyük hayvanları avlıyorsun genelde. Benim sana da çok minnak bir işim var abi. Bizim evde böyle tam anlamadım da abi. Fareler, örümcekler falan filan var sanırım. Çok böyle korkutucu geliyor abi bana ya. Ne bileyim ilaççılara falan filan da, böcek ilaçlamacıları falan da çok para alıyor abi. O yüzden sana söyleyeyim dedim ya.
Hem demek fare diyorsun. Emin misin fare olduğuna? Bak bizi boş işlerle uğraştırma kardeşim. Zamanım önemlidir benim.
Abi hiç emin değilim. Fare de olabilir, örümcek de olabilir.
Ne bileyim abi, şey yani hiçbir hiç bilmiyorum abi, hiçbir fikrim yok abi. Sen gel hallet ya.
İyi tamam, bizde müşteriye ters yapmak olmaz. Yarın oradayım.
Tamam abi, çok teşekkür ederim abi, tamamdır. Görüşürüz abi, görüşürüz. Yarın görüşürüz o zaman. Yarın gerçekten güzel, tamam.
Hadi kardeşim, bay bay.
Bay bay abi, tamam. Şu telefonu kapattık. O zaman ben gideyim yatayım artık, zaten uykum gelmeye başlamıştı. Şöyle üst katıma çıkayım. Şöyle gideyim de uyuyayım vallahi ya. Acaba ne var bu evde? Gerçekten evde hani çocuk muyum ben bilmiyorum ama bu evde bir şeyler olduğunu düşünüyorum. Her neyse artık uyuyayım ya. Ah.
Temiz temiz, gelin gelin.
Ah, sonunda biraz temiz hava alacağım ya. Hadi bakalım.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Gömülün bakayım.
Hmm, çok güzel ya.
Ne? Meyve mi?
Evet, ne var ki meyvede?
Ben, ben daha güzel şeyler yemek istiyorum ya.
Ne gibi peki?
E şimdi bana bir el atsanız ya.
Tabi tabi atayım hemen.
Hop şimdi bakalım burada neler neler var. Oğlum ne yemek istersin?
Pizza lütfen.
Tamamdır, bir pizza geliyor, al bakalım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Aa, güneş açmak üzere. Anne hemen saklanalım.
Ne ne hemen saklan saklan hemen saklan.
Ah, bugün gerçekten hiç uyuyamadım ya. Hiç uykum yoktu neyse. Aslında vardı da uyuyamadım. Neyse aşağı ineyim de bir artık kahvaltımı hazırlayayım ya. Gerçekten acıkmışım. Şöyle asansörümden aşağı ineyim hemen, tamam. Hiç uyuyamadım. Hiç uykumu alamadım. Her neyse bakalım şimdi ne yesem ya. Kahvaltı falan da yapasım yok böyle. Daha değişik şeyler yiyeceğim galiba. Bakalım dolabımda neler varmış. Şimdi iki dilim pizzam var. Bir saniye ya. İki dilim pizzam vardı. Bir tane kalmış burada. Ya gene mi aynı şey? Nereye gidiyor bu benim yemeklerim ya? Daha dün iki tane pizza vardı. Bakmıştım ben ya. İki pizza yiyip doyacaktım ben mis gibi ya. Neyse bari kendime bir yumurta falan filan hazırlayayım. Şöyle ellerimi yıkayayım da pis elle şey yapmayayım. Şöyle yıkayalım. Oh.
Aa.
Ne oluyor ya? O ses neydi? Bir saniye. Ha, kapı çaldı galiba ya. Dur bakayım. Bizim Necdettin abi geldi herhalde. Bir bakayım, kapıyı açayım şöyle.
Ulan nerede kaldı bu ya? Hadi.
Aa, Necdettin abi gelmiş gerçekten. Abi abi hoş geldin. Buyur abi içeri.
Hoş buldum kardeşim, giriyorum içeri.
Gir abi, gir gir. Abi hoş geldin ya.
Geldim kardeşim, hadi nerede gördün bakalım fareleri?
Abi bilmiyorum, ben sana anlatacağım şimdi abi. Sen nasıl buluyorsun abi bu şeyleri, böcekleri falan filan ya? Nerede, nasıl bulacaksın ki abi? Sen avcı değil misin? Tüfek falan var elinde.
Meslek sırrı diyelim kardeşim ya. Şimdi mesleğimizin sırrını da söylemeyelim sana. Ama sana bir tüyo vereyim. Zaten bunu istesen de yapamazsın. Bu burun var ya, bendeki bu burun.
Burnun gerçekten bayağı büyük abi.
Bunu istesen de alamazsın ve bu burunla ben yüz elli tane hayvanı beş yüz metre öteden koklarım kardeşim.
Ne? O nasıl oluyor abi ya? Sen bayağı yeteneklisin o zaman.
Tabi tabi.
Tamam abi, o zaman sen başla o zaman hemen şunu böcekleri avlamaya ya madem.
Tamam kardeşim, beni yalnız bırak bu arada. Ben işimi hemen halledeyim şurada.
Tamam abi, izliyorum ya, bir şey yapmayacağım abi, sen hallet bakayım.
İyi tamam bakalım. Şöyle şuraları koklayalım öncelikle bir. Hmm, burada garip bir koku var.
Abi, abi bir saniye. Abi ne yapıyorsun ya?
Ne oldu kardeşim, beni yalnız bırak demedim mi ya?
Abi yalnız bırak dedin, haklısın da abi koklayarak mı bulacaksın abi?
Evet kardeşim, beğenmedin mi? Bu burnu boşa mı aldık biz?
Abi neyse haklısın abi, ben seni yalnız bırakayım ya, sen hallet bakayım abi.
İyi olur kardeşim. Hmm, çok garip kokular var. Bu evde sen yalnız mı yaşıyorsun?
Evet abi yalnız yaşıyorum, neden sordun ya?
Çok garip kokular alıyorum. Sen de bu kokuları hiç fark etmedin mi?
Yok abi, ben de öyle burun olsa zaten fark ederdim de abi bu garip kokular dediğin şey ne anlamadım ben tam olarak.
Bu zamana kadar hiç almadığım bir koku alıyorum burada.
Nasıl yani ya abi, nasıl olabilir o, bu zamana kadar hiç almadım, fare falan değil mi yani abi evdeki şeyler?
Yok kardeşim, öyle olduğunu hiç sanmıyorum.
Eyvah abi, o zaman sıkıntılı ya.
Bir Hani yoksa bu avcı Necdet'in kokusu mu? Hayır hayır, o olamaz. O gelmiş olamaz. Umarım o gelmiştir. Yoksa bu benim sonum olur ya. Bizim sonumuz olur.
Bu arada bak bakayım bir kardeşim, sende bir süpürge falan yok mu ya?
Abi süpürgeyi ne yapacaksın abi? Var abi ya, şu asansörün hemen yanında abi, gidip alabilirsin.
Tamam ben gidip alayım onu da, lazım olacak şimdi.
Al abi, yani o şeyleri, böcekleri süpürgeyle mi çekeceksin?
Eh aldım. Evet evet süpürgeye çekeceğim. Bak şuradan şöyle birazcık çeksem. Şöyle azıcık daha. Tamam çok az kaldı. Bitti tamamdır kardeşim. iki üç karıncayla hamam böceğiymiş ya. Bir, beni de ya- şaşırttılar.
Ha abi tamam ya, bitti mi yani tamamen? Hiçbir şey kalmadı mı abi şu anda?
Aynen aynen. Büyük ihtimalle şurada dışarıya bir yere yuva yapmış kardeşim. Senin dolaptan yemek çalıyorlar.
Ha anladım abi, anladım ya. Ben diyorum bu benim yemekten nereye gidiyor abi? Neyse o zaman ücret ne abi? Ücret konuşalım ya.
Sana bin T L yaparız kardeşim bu işi.
bin T L abi. Tamam abi, ideal ya. Olur abi, tamam. O zaman hiç pazarlık yapmayacağım abi. Buyur abi paran.
Eyvallah kardeşim eyvallah.
Tamamdır abi, ben ben teşekkür ederim abi.
Hayrını gör.
Eyvallah eyvallah. Ç- Gidebilirsin abi ya sen artık o zaman. Çok teşekkür ederim valla.
Haydi görüşürüz kardeşim. Silahımı da alayım da.
Abi pompalıyı indir de. Tamam abi, tamam abi, görüşürüz, seni şöyle yolcu edeyim abi ben. Bay bay abi, bay bay. Tamamdır.
Yine beklerim kardeşim.
Evet evet abi, ben de beklerim abi, görüşürüz. Bir şey olursa seni arayacağım ben gene. Tamamdır, bu adam da gitti. Şimdi bakalım şöyle saat kaç acaba? Saat tam on. Bir saniye bir saniye, saat on. Saat on benim cips yeme saatimdir. Şu anda cips yiyebilirim. Oley, en sevdiğim cipsleri yemeye gideceğim. Hadi bakalım şöyle gideyim. Ne? Lan sen lan ka- lan o ne? Ne yapıyorsun lan orada? Abi bir şey gördüm. Örümceği gördüm galiba. Gerçekten örümceği görmüş olabilirim. Bir saniye ya, örümcek benim buzdolabımı mı karıştırıyordu? Ya Necdettin abi bütün böcekleri çektim demişti. Bitti demişti. Sanırım dolandırdı beni ya. Neyse onun tipinde de çok hayır yoktu. Bir saniye, örümcek az önce koşarak çamaşır makinesine mi girdi yoksa ben mi yanlış gördüm? Ne alaka ya? Tam o zaman açıyorum. E, çamaşır makinesi açıyorum. üç, iki, bir ve açtım. Lan lan sen ne arıyorsun burada? Sen aa lan ne oluyor lan?
Çık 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 çık.
Lan ne oluyor? Aha aha sanırım örümceklere saldırısına uğradım. Aa, çok kötü kafam acıdı ya. Neyse lan nereye gitti? Az önce burada biri vardı, kaçtı hemen. Aa, gerçekten örümceklerin saldırısına uğradım sanırım. Nasıl böyle bir şey olabilir? Her neyse ben bu olayı anlamadım. Gerçekten bunlar örümcek mi, fare mi yoksa başka bir şey mi? Gerçekten anlamadım. Şu buzdolabını da kapatayım, açık bıraktı ya. Hain örümcek. Neyse yük, ben şimdi şuradan çok iyi planım var. Gerçekten çok iyi planım var. Bu evin her tarafında güvenlik kameraları var. Mesela burada var. Evin her tarafında güvenlik kameraları var. Fakat ben bunları çalıştırmayı bilmiyorum. Şimdi internetten derin bir araştırma yapacağım ve bu kameraları çalıştırmayı öğreneceğim. Bunları iyice hepsini kuracağım. Ondan sonra ben bu kameralarla bu örümcekleri, fareler midir nedir neyse yakalayacağım. Hadi bakalım şöyle kurayım kameraları bakalım. Tamamdır, bütün sistem tamam, artık gidip rahat rahat uyuyabilirim. Çünkü yarın artık bunları yakalayacağım. Ha ha ha. Tamamdır, yatayım şöyle. Ah, bu sefer gerçekten uykum var ya. İyi uyuyacağım sanırım. Ha. Ya gene uyuyamadım ya. Neyse gideyim şöyle bir aşağı ineyim bakalım. Şöyle aşağı inelim, tamam.
Peki için hazır mısınız çocuklar?
Hazırız.
Hazırız.
Oğlum sen çok pis gözüküyorsun. Gel bakalım seni bir yıkayalım.
Tamam anne.
Geç bakalım musluğun altına.
İyice yıka, iyice yıka. Ha, tamamdır. E, aferin oğlum. İyice temizlen, iyice temizlen.
Oh, Anne.
Tamamdır, yeter, yeterli herhalde ya. İyice temizlendi. Bir saniye. Bu sesler ne ya?
Aa.
Sanırım evin sahibi geliyor. Bir saniye.
Ah, bakalım. Aa, lan lan ne oluyor? Siz kimsiniz lan?
Kaçın kaçın kaçın.
Hayır hayır ne oluyor? Kaçmayın kaçmayın. Lan nereye gittiniz? Aa, nereye kayboldu bunlar iki dakikada gene ya? Bir saniye, ne gördüm ben az önce? Küçük insanlar mı vardı evimde yoksa ben bir yanlış gördüm? Onlar fare değildi sanırım. Bir saniye bir saniye. Burada bir koku alıyorum. Değişik bir koku alıyorum. Sanırım burada bir cüce var. Buzdolabında saklanan bir cüce olabilir şu anda. Açıyorum. üç, iki, bir ve aha da yakaladım seni lan.
Beni öldürme lütfen, beni öldürme.
Yakaladım oğlum seni var ya, gel lan buraya. Lan derdin ne lan senin? Derdiniz ne lan sizin?
Anne, baba yardım edin.
Hayır ne anne babası, hayır hayır. La, ne oluyor ne oluyor lan, ne oluyor?
Bırak lan çocuğu.
D- Tamam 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 bırakıyorum, sakin olun ya, tamam bıraktım da siz kimsiniz, ne arıyorsunuz burada ya?
Gel evladım gel. Biz cüceleriz aslan, sen yokken biz vardık.
Cüceleriz mi? Niye benim evimde kalıyorsunuz peki ya?
Burası bizim evimiz.
Bana bak evlat. Biz cüce diyarından kovulduğumuz için buradayız. Keyfimize senin evinde kalmıyoruz.
Ne? Cüce diyarı mı? Siz yani gerçekten cüce misiniz?
Evet evet biz cüceyiz ama dediğim gibi cüce diyarından kovulduğumuz için maalesef senin evinde kalmak zorundayız. Sen şu dün gelen Necdettin denen adamı tanıyor musun ya? O bizim en büyük korkulu belamız. O adam aslında basit bir avcı değil. O adam bir cüce avcısı.
Ne? Cüce avcısı mı? Nasıl olabilir? Necdettin abi nasıl cüce avcısı olabilir ya? E, o zaman o adam sizin burada olduğunuzu biliyordu. Neden peki beni dolandırıp hiç kimse yokmuş gibi davrandı?
Bilmiyorum evlat, bilmiyorum. Sanırım işbirliği yapmamız gerekiyor. Seni de kandırmaya çalışıyor olabilirler. Kötü niyetli değiliz.
Ya gerçekten bir metre boyu olan birisinin bana evlat demesi çok ilginç ama tamam ya tamam.
Emir, Emir çabuk kapıyı aç.
Ne? Aa, hayır. Cüceler cüceler çabuk saklanın. Dolaba saklanın. Hepiniz dolaba saklanın. Gelin gelin gelin. Hepiniz dolaba, hepiniz dolaba.
Alo Emir kardeşim, nerede kaldın?
Geliyorum Necdettin abi, bir saniye. Girin girin girin. Hepiniz saklanın. Necdettin abi buyur abi, ne oldu? Buyur abi içeri gel.
Kardeşim cüceleri çabuk bana ver.
Abi ne cücesi? Neden bahsediyorsun? Cüce derken anlamadım.
Bu evde cücelerin olduğunu biliyorum. Bulacağım hepsini, bulacağım.
Abi hayır abi.
Neredesiniz lan?
Abi içeri gel derken öyle şey yapmadım. Hayır lan oğlum, saklanacağın yere başlarım senin ya. Abi bırak abi, açıklayabilirim abi.
Çıkın lan dışarı, çık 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 dışarı çıkın.
Abi bir şey diyeceğim abi.
Hepiniz dışarı.
Abi bir saniye beni dinle. Abi cüce değil onlar, oyuncak abi. Benim şey oğlanın oyuncak ya onlar.
Nasıl oyuncak kardeşim? Oyuncaklar hareket mi eder ya? Gelin lan buraya, hepiniz gelin.
Abi hareket etmedi abi. Hareket de etmedi abi, yok ya. Bırak cüceleri şey pardon abi, cücelerim oyuncak oyuncak oyuncakları bırak abi.
Kardeşim hiç boş yapmaya çalışma. Atlayın lan, atlayın içeri çabuk.
Hayır abi hayır.
Çabuk gir lan içeri, gir gir gir. Gel lan buraya.
Hayır hayır hayır.
Atla lan içeri velet, çabuk çabuk.
Ha, abi hayır abi, poşet atma.
Aferin aferin. Aferin sen de sen de.
Hayır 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 abi abi yapma abi. Abi hayır abi, atma poşeti abi.
Aferin aferin. Daha var daha daha var nerede?
Hayır abi abi.
Nerede? Diğerlerini nerede saklıyorsun lan? Çabuk doğruyu söyle.
Abi saklamıyorum abi, cüce değil o abi, onlar oyuncak diyorum abi, benim oğlan ağlayacak abi şimdi ya.
Gel lan aç lan dolabı çabuk çabuk, bak elimde poşet var.
Abi.
Aç dolabı aç.
Abi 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 yok abi dolapta bir şey ya.
Çabuk dediğimi yap aslan parçası, çabuk.
Abi yemeklerimi mi alacaksın abi ya? Ben yiyeceğim abi onları.
Aç kardeşim aç. Gerekirse yemeğini de alırız hadi.
Abi yapma abi, abi yapma abi ya. Abi hayır hayır.
Aha burada burada olduğunu biliyordum. Atla lan sen de. Aferin sana aferin. Emir hadi eyvallah kardeşim.
Hayır abi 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 hayır abi dur abi abi nereye gidiyorsun abi?
Görüşmek üzere.
Hayır abi hayır, bırak abi cüceleri, hayır.
シュキシュキシュキシャキシャキせてうかうかしてたらすぐ卒業。チュキチュキドキドキフォーチュンテラー。